Oyun Doktorum kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Yap ve Hayatta Kal oyununu oynuyoruz. Değişik bir yeni bir oyun çıkmış. Bayağı da popüler. Girdim, hemen oynamak istedim. Bu şekilde Roblox videolarının devamı için like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bir base inşa etmek. Base'imizi inşa ediyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bakın insanlar nasıl base'leri... Oo, adam bayağı büyük inşa etmiş. Şimdi biz Ee, tam ne kadar parayla neler yapabiliyoruz bilmiyorum. Para sistemi mi var, başka bir sistem mi var? Biz şöyle base'imizi bir inşa etmeye başlayalım. Şimdi kırk saniyemiz olduğu için çok fazla şey yapmamaya çalışacağım. Böyle çok uzun tutmamaya çalışacağım. Hemen base'imizi inşa edeceğim arkadaşlar. Bayağı küçük oldu lan bu. Dur. Ee, bunun geri nasıl kaldırıyoruz abi? Böyle mi? Yok dur lan dur lan. Oğlum otuz saniyemiz kaldı. Hemen hemen yapmam gerekiyor. Hemen yapmam gerekiyor. Neyse e, bu seferlik böyle olsun. Şuraya da şunu koyalım. Bir tane kapı. Hemen kapı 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 kapı. Abi kapı kapı kapı. Ben mi görmüyorum bir dakika. Kapı kapı. Heh, bir tane de kapı koydum şöyle, tamam. Bir dakika, yanlış oldu. Kapıyı bir geri kaldıralım lütfen. Kapıyı şöyle koyacaksın abi. Şöyle. Aynen tamam, kapıyı da koyduk. Şimdi üç saniyemiz var. Benim hemen burada <laughs> burada nasıl hayatta kalabilirim bilmiyorum. Vallahi ahşaptan ev yaptım ama burada ben hayatta pek kalamayacağım gibi duruyor. Tuğladan ev yaptık. Abi geliyorlar. O yüzden şimdi şunun üstüne çıkacağız arkadaşlar. Evet. Evet. <laughs> Rob Minecraft'ın ilk en basit... Aha, aha geliyor. Ne geliyor? Patapim geliyor. Bırbır patapim geliyor. Ne oldu lan, gelemiyor. Oğlum bunlar <laughs> üst üste çıkabiliyor lan. Bunlar manyak mısınız lan siz? Yürüyün gidin lan evimden. Ben evimi tamamlamaya <laughs> devam edeyim arkadaşlar. Eyvah, patapimlerin saldırısı altındayım şu anda. Biz niye saldıramıyoruz ya? Bizim de bir silahımız olsa güzel olurdu. Şu base'imizi tamamlamaya devam ediyoruz. Bu oyunun müziği çok yüksek. Müziği kapatabiliyor muyuz? Ayarlar kısmı, ayarlar galiba. Aha dur, müzik. Müziği kapatamıyormuşuz arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan hemen patapimlerin ızdırabına uğramadan şöyle şu kapıları biraz da yükseltelim. Şuraları bir yükseltelim şöyle. Duvarlarımızı yükseltiyoruz. Bir dakika. Hemen tamam. Aha, patapimlerden kurtulduk arkadaşlar. Tamam, patapimler evimize giremedi. Diğerleri de girebilecek mi bilmiyorum. Aha, katiller diyor. Onlar daha güçlüler galiba. Tamam, biz şimdi şunları bir kaldıralım. Şunları bir geri kaldıralım abicim. Hemen tamam, burayı kaldırdık arkadaşlar. Şimdi bu bizim tatlış mı tatlış evimiz. Şöyle evimizi tamamladık. Buna güzel bir çatı da yapmak lazım. Buraya bir merdiven de koyalım şöyle bir dakika. Ah, tuğla merdiven. Bu merdiven nasıl olsun? Şuradan itibaren şöyle. Şöyle tamam. Yukarı çıkartacak kadar bize bir merdiven olsa yeter. Şöyle hemen. Bloklarımızdan gene şurayı da yapalım. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burası üst katımız arkadaşlar. Evimizin üst katı. Tuğlalardan şu evimizi şöyle bir büyütelim. Üst katı daha büyük yapacağım. Böyle değişik villamsı vari bir şey yapacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle şurayı büyüttük hemen. Şöyle şöyle şöyle. Çok güzel bir base yapıyorum. Bunun bir de dışına çit örmeyi düşünüyorum. Çit örersek hiç gelemezler diye düşünüyorum. Mesela nasıl bir çit örebiliriz? Çit diye bir şey var mı oyunda?
Oyunda çit diye bir şey var mı? Bunlar bunlar galiba. Aha, çit varmış arkadaşlar, varmış, tamam. Şöyle şu hizada şuraya da çit örersek. Bir dakika. Yapı sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapı yapabiliyorsunuz. Amacınız oyunda hayatta kalmak işte. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ölürseniz Allah rahmet eylesin. Helvalarınızı yiyoruz. <laughs> İtinayla helva yenir. Tamam, şu çitlerimizi örelim. Bunun üstünden büyük ihtimal atlayacaklar ama ben gene de çit örmek istiyorum. Minecraft'ta da hep öyle evlerimin etrafına çit örerdim. Şöyle koşa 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 koşa, daha hızlı koşma yok galiba. Tamam, zaten son turu yapıyorum şu an. Eyvah, oraya bir tane fazladan koyduk. Onu şimdi kaldıracağım. kırk saniyemiz kaldı bu arada. Yok, son tur değilmiş. Şurası da son turmuş. Eyvah, tung tunglar geldi. Tung tung. Oğlum eve gelirken izin aldın mı benden? Dur, aşağı kapıyı... Abi kapı kapanmıyor. <laughs> Nerede bu tung tunglar? Aa, tung tung orada. Psikopat tung tung saldırısına uğruyorduk az kalsın arkadaşlar. Şimdi tamam, şuradan bloklarımızı bulalım. Eyvah, bunlar kalabalık olmaya var. Evin çatısına bak, böyle şey yapmak iyi oldu. Aşağıda takılı kalıyorlar. Kardeşim size kolay gelsin. Hemen biz şurayı biraz daha dönelim şöyle. Evet, Allah, aşağı düştük. Aşağı kapıdan inşallah giremiyorlardır. Yok, tamam. Şimdi şuraları genişletelim arkadaşlar. Bu oyun yaratıcılık üzerine kurulmuş biraz daha. Yaratıcılığınız ne kadar gelişmişse oyunda o kadar büyük base'ler yapabilirsiniz. Evler yapabilirsiniz. Ben Minecraft'ta da çok yaratıcı şeyler yapamazdım. O yüzden burada da pek <laughs> yaratıcı şeyler yapamıyorum. Baksana evim biraz çirkin oldu ama hayatta kalmak için birebir arkadaşlar. Şimdi duvarlarımızı yükseltelim. Bir de pencere de koyalım. Üst katımız ahşap mı yapsak, taştan mı yapsak, yoksa gene başka neler var? Değişik değişik. Minecraft'ta bulunan her şeyden var. Ben e, tuğladan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle, şu şekilde. Şöyle, şimdi orada şöyle büyük bir pencere koymak istiyorum. Yok, şöyle pencere iyi olur aslında. Şu iki pencere olsa değil mi? İki duvar iki pencere nasıl olur? Bakayım. Şöyle. Bu sefer şurası mı kötü? Aynen. Yok, orada da güzel oldu. Bak şuralar pencere olacak arkadaşlar. Bir tek orası bozdu. Orası da sorun değil. Orayı da düzeltiriz. Dur şimdi şu şekilde. Yapmaya devam ediyoruz yapıyı. Şöyle. Burada da şey oldu. He, burası da mı bir bozdu? Burası da bir bozdu sanki değil mi? Neyse, sıkıntı yok ya. <laughs> Çok sanatsal bir şey yapamadık. Abi diğerlerinin evine bak. Adam dümdüz duvar örmüş. Şu ne yapmış? Lav falan koymuş galiba. Oo, evin dışına lav koymak çok mantıklı. Onu ben niye düşünemedim ya? Tamam, biz de evin dışına lav koyacağız. <laughs> Biz de evin dışına lav koyabiliriz. Kendimizi savunmak için. Savaşta her şey mübah arkadaşlar. O yüzden tuğlamızı alalım şöyle. Şimdi bir dakika, şunları tam bir yet, net yerleri belirlersek koymak daha kolay olacaktır. Katiller şimdi on saniye içerisinde geliyor. Orası boş kaldı. Orayı şöyle yapacağız. O zaman şunları kaldıracağız. Aynen, tamam.
Şöyle. Kimi yere iki pencere oldu. Kimi yere üç pencere oldu arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok artık. Burada mesela burada büyük oldu. O yüzden şöyle yapacağız. Tamam. Şimdi bize pencere lazım. Buz. Buz diye mi geçiyor arkadaşlar? Pencere ne diye geçiyor acaba? Renkli blok. Merdiven, mobilya. Pencere mobilyaya giriyor olması lazım. Bakalım ben görebilirsem. Göremezsem siz... Aha pencere. Evet bakın tam tam istediğim gibi pencere dur. Aa, pencereyi bu şekilde mi koyabiliyormuş? Bir de şu. Anladım. O zaman bir kat daha çıkacağız oraya arkadaşlar. Çünkü pencerelerimiz eşit olmuyor diğer türlü. Odur. O olmadı. Pencereyi şöyle çevirmek gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Dışarıda katil mi var? Hugu Wugi mi var? Tralala tralelo mu var? <laughs> Hiçbir umurumuzda değil. Aşağıda bakın kapıyı zorluyorlar şu an. Viyana kuşatması yaptılar aşağıya. Paramız da gitgide yükseliyor. Para ne işe yarıyor bu oyunda bilmiyorum. Belki de silah satın alınabiliyor falandır. Şöyle tamam. Şimdi dur, şuradaki pencere bozuk olmuştu. Onu bir onu bir tekrardan koyalım. Şöyle tamam. Şimdi tuğla koyacağız. Bloklar, beton blok. Aynen dur. Şöyle. Mükemmel gidiyor şu an, bir dakika dur. Aa, uzaktan da koyabiliyormuşuz. Şöyle uzaktan bloklarımızı koymaya. Abi bu yanlış oldu. Tuğla yaptığımız iyi oldu. Direkt tıkladığım gibi tuğlayı seçebiliyorum. Şöyle şuraya iki tane abi. Şuralara da koyduk mu? Abi burası olmadı. Bir dakika beyler. Bir dakika. Hop. Şuraya, şuraya da bir koyabilirsem. Tamam. Buraya da koyduk. Buraya da koyamadık. Şuraya da tuğlayı koyduk mu? Bir dakika. Sanatsal bir çalışma çal-, <laughs> çalışma. Sanatsal bir çalışma çıkartıyorum ortaya. Tamam. Şimdi çatıyı neyden yapsak? Çatıyı böyle par-, çatı diye bir şey var mı mobilyalarda? Mobilyalarda çatı diye bir şey var mı arkadaşlar? Benim arkadaşım şeyden yapıyordu çatıyı. Merdivenlerden çatı yapıyordu. Biz mobilyadan yapamayacağız. O yüzden ee, ne olsun çatımız? Çatımız düz gri, aa, şöyle beton olsun ya çatı. Ne diyorsunuz? Şu şekil. Şu şekil güzel oldu sanki çatı. Şöyle. Çok mu karanlık olacak içerisi acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle. Bu oyunda da karanlık mantığı var mı? Onu da bilmiyorum tabi de. Şu şekilde. Bu ar-, bu arada sizin base'leriniz nasıl arkadaşlar? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Yanlışlıkla fazladan koydum bir tane. Şöyle. Uçabilsek çok güzel olacak her şey. Ama bu sefer oyunun mantığına aykırı olacak değil mi? Yani biz burada hayatta kalmak için base yapıyoruz. Uçsak zaten hiçbir şekilde saldıramazlar bize. O yüzden şu base'imizi şu şekilde bir tamamlarsak hemen. Hop, çatıyı da güzel bir şekilde yaptık vallahi. Çatı da güzel oldu. Karanlık birazcık oldu. Onu da nasıl çözeceğiz biliyor musunuz? Zaten ba-, bayağı fazla cam koymuştum biliyorsunuz. Bayağı fazla cam koymuştum. Şimdi mobilyalarda kesin ışıklar vardır. Aydınlatma, tavan fanı. Vay, tavana fan koyabiliyorum. Of, vantilatör koyuyorum <laughs> tavana. Tavanı var ya, çok şey yaptık, şöyle otantik yaptık. Şu merdivenin olmayan yerleri de geri kapatalım arkadaşlar. Buralar da kaldırım taşı olacak. Şu şekilde. Alt kat birazcık basık oldu ama yapacak bir şey yok. Şurayı da şöyle kapatalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Şuraya da çit koyalım. Bir dakika, mobilyalarda çit vardı değil mi? Bahçe mobilyasından mı vardı? Dışarı, dışarı mobilyasında çit vardı aynen.
Şuraya da çit koyalım arkadaşlar. Aşağı düşmemek adına. Şöyle gelen misafirlerimiz aşağı düşmesin diye. Tamam, çok güzel oldu. Ulan evde yer kalmadı ya. <laughs> Öyle bir ev yaptık ki. Şimdi mutfağa, mutfağı şu köşeye yapalım diyorum. Buzdolabı, buzdolabının kapağı nerede? Ha, burada. Tamam. Şöyle başka ne olur? Mutfak tezgahı. Şöyle mutfak tezgahımız var arkadaşlar. Büyük mutfak tezgahı yaptım. Tamam. Fırın koyalım bir tane şuraya. Mikrodalgayı mikrodalgayı şöyle koyalım. Ee, tost makinesi. Tost makinesi de şöyle kalsın. Var ya, efsane su ısıtıcısı, mutfak sandalyesi. Ee, mutfak dolabı. Üst kata da dolap yapalım şöyle. Şuralarda full dolap yaptım arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ben kendime ev yapıyormuş gibi bunu gerçek hayata götürebiliyor muyuz ya? Tost makinesi, mikrodalga, mutfak sandalyesi. Mutfak sandalyesini de şöyle koyalım. Mutfağımıza masa koymamışlar herhalde. Mobilya kısmına mı koymuşlar onu? Yatağımız şurada olsun arkadaşlar. Benim evim açık açık mutfaklı bir ev. Yan yatak masasını da şöyle koyalım. Şuraya da bir kitaplık koyalım. Var ya, evi şahit katlanıyor tamam fanı. Dolap koyduk. Ee, kanepeyle televizyonda e, <laughs> yer kalmadı. Nasıl yapsak? Oğlum ev bir değişik hale aldı. Alt kata koyalım. Kanepeyle televizyon alt katta olsun. Misafirleri alt katta karşılayalım. Televizyonda şöyle. Bu bilgisayarmış, pardon bir dakika. Televizyon yok mu? Aa, aa varmış, tamam. Televizyonda şöyle arkadaşlar kocaman bir ekran olarak oraya koyduk. Televizyon standını da şuraya koyalım. Mükemmel oldu. Uzun aydınlatmayı da şöyle koyalım. Yukarıda duvar ışığı, şuraya da bir... Oh, sandalyeye de oturduk bir dakika. Şöyle bir duvar ışığı koydum. Şöyle bir duvar ışığı koydum. Yukarıya da bir dakika. O aydınlatma havada uçuyor mu görünüyor? Aynen arkadaşlar. Onu bir onu bir kötü yapmışlar. Onu şöyle döndürmek gerekiyor. Heh, tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şuraya da koyduk. Bir tane aydınlatmayı şöyle koyacağız arkadaşlar. Bir tane aydınlatmayı şöyle koyacağız. Bir tane yatağımın tam üstüne koyacağım. Bir tane de şuraya koyduk mu var ya, mükemmel oldu. O ev bildiğin şahesere dönüştü, şahesere. Kim böyle ev yapabilir ya? Aşağı bir tane de tekli koltuk atalım. Kalabalık misafirler gelirse diye. Şöyle. Şuraya da bir tane tekli koltuk koyalım. Şuraya da boş kalmasın ya. Ne koysak ne koysak. Ne koysak. Şömine koyalım. Oo, çok iyi. Dur. Merdiven. Oğlum şömine niye bu kadar büyük? Şömine dediğin şey bu kadar büyük olur mu ya? Neyse, şömine o zaman şurada olsun. Nerede olsun? Bir dakika, şunları kaldıralım arkadaşlar. Çok çirkin oldu o. Şömineyi şöyle koyuyorum bakın. Mük. Abi şöminenin sırtı bize dönük oldu. Mimarlar görse var ya laf eder şimdi. Dur. Heh, şöyle tamam. Mükemmel oldu ya, sıcacık evim gibi. <laughs> Başka ne koyabiliriz? Laptop. Yatağımın üstüne, mas şeyimin üstüne de bir tane laptop olsun. Arada bir oradan Roblox videoları çekerim. Ee, kapı kapı başka kanepe koyduk. Kanepe Osmanlı. Öf. Osmanlı kanepe. Banyo. Banyoya dair bir şey koymadık. Duşumuzu da şöyle yapalım. Dışarı manzaralı. Evet, burada girer duşumuzu alırız. Bence çok iyi oldu. Kimse sorgulamasın arkadaşlar. <laughs> O yüzden e, çamaşır makinesini de şuraya koyalım. Başka bir dakika dur, girdik. Allah dur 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 tamam. <laughs> Tuvalet, tuvaletimiz de şöyle olsun. <laughs> Ee, tuvalet kağıdını da şöyle koyalım. Bak su da sıcak aksın diye size buraya da çeşmeyi koydum. Bak mis gibi ya. Bak şimdi burada yatıyorsunuz, tamam, hayal edin arkadaş. Burada uyandınız mis gibi. Kalktınız. Geldiniz burada tuvaletinizi yaptınız. Oo, şöminenin yanında da bir dakika oturamıyorum tuvalet. Dur bir daha baştan yaratıyorum. Baştan canlandırıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada uyuyorsunuz, uyandınız, kalktınız abi. Geldiniz burada şöminemizin yanında hemen o kakişinizi çişinizi yapıyorsunuz mis gibi. Kalktınız abi, elinizi yıkadınız. Ee, duş almanız gerekiyorsa giriyorsunuz burada duşunuzu alıyorsunuz. Nereden giriliyor lan buna? He, burada girdiniz duşunuzu aldınız. Karnınız mı acıktı? Geliyorsunuz burada buzdolabını açıyorsunuz abi. Buradan yemeğinizi mikrodalga fırına atıyorsunuz. Yanında tost makinesi var, oradan ekmeğinizi ısıtıyorsunuz. Mis gibi geliyorsunuz şöminenin yanında bunu löpür löpür yiyorsunuz. Misafiriniz de gelecek olursa onu da burada alt katta ağırlıyorsunuz. Televizyonunuz da var abi. Burada tek bir koltuğunuz da var. Ondan sonra dışarıda çıkıyorsunuz. Oo, burada <laughs> burada da tralala tralalaların saldırısına uğruyorsunuz. Bıçaklılar mı lan bir de onlar? Ne var lan ellerinde ona? Yok, kendi elleri varmış, tamam. Dur dur dur. Abi onlar, oğlum onlar da yürüyen banta binebiliyor. Onları kandıralım mı şöyle? Bir dakika. Bak şimdi yürüyen bantta kandıracağım onları. Gidin bakayım siz bir. Oğlum bunlar kanmıyor lan. Bir dakika he tamam, kandırdım kandırdım kandırdım. Bak şu an gitti o. <laughs> Oğlum çok pis kandırdım onları. Evet bence en güzel ev bizimkisi oldu arkadaşlar. Camlı mamlı. Bunun evi, bunun evi de güzel görünüyor. Bunun zaten ev diye bir şey yok. Ne yapıyorsunuz lan orada? Oğlum. <laughs> Şurası boş, şurası boş. Evet en güzel ev bizimkisi oldu arkadaşlar. Evimizin yanına bir tekrardan gidelim şöyle koşa koşa. Gel abi. Baksana şaheser gibi ya. Anlattım, mükemmel. Bundan daha güzel bir ev mi var ya? Neyse arkadaşlar, base yaptık, hayatta kaldık. Güzel bir video oldu. Minecraft sevenlerin Roblox'ta oynayabileceği böyle hayatta kalma, brainrotlardan kurtulma tarzı güzel bir oyun yapmışlar. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanalda abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.